Efendim şimdi diyoruz ki insan halini konuşmak bir acayip bir şey. Biz iyi halini konuşmaya çalışıyoruz. İyi bir hale geçmek için de muhtemelen önce iyi olmayanların devreden çıkarılması lazım. Bir değersizlik hissidir.
Kesinlikle.
Aldı başını gidiyor. İnsanlar diyor ki hayatıma bir narsist girdi. Ben kendimi hep değersiz hissediyorum o günden beri. İşte yaptıklarım görünmüyor. Başarılarımı alkışlayan yok. İşte ne bileyim aile ilişkim biraz artık rutine bindi. İş yerinden falan şu o kadar çok dertleniyor ki insanlar. Şikayetin çok olduğu yerde değersizlik hissi de sanki fazla oluyor. Şimdi Okan Hocam önce size sorayım.
Evet.
Bu değersizlik hissinin temeline neyi koyuyorsunuz? Neden bizim güzel insanlarımız ve bütün dünyada böyle belki bir değersizlik hissi vardır neden yani bu? Niye oldu bu kadar?
Şöyle aslında yani öncelikle şunu ayırmamız lazım ya, doğuştan gelen bir şey değil bu. Yani hiçbirimiz doğuştan özgüvenli ya da özgüvensiz olarak doğmuyoruz ki.
Doğru.
Yani ben doğdum, ben özgüvenliyim, ben özgüvenli değilim. Yani genetikle hiç alakası olmayan bir şey bu değersizlik.
Evet.
Şimdi burada çevre faktörü başta aile olmak üzere aslında çok etkili. Bence çocukluk yaşantısı burada, olumlu çocukluk ya da olumsuz çocukluk yaşantısı çok önemli. Bence ilk bakım veren kişiyle başlıyor diye düşünüyorum hocam. Yani literatür de buna benzer şeyler söylüyor ama kendi fikrimi de katacak olursam o annenin ya da bakım veren kişinin işte çocuğa sıcak yaklaşması, işte onun ihtiyaçlarını gidermesi, işte onun yanağını okşaması, ona karşı kullandığı sözcükler, değerli ben nasıl değerli hissederim ki kendimi?
Hı hı.
Yani saygımı geliştirmem lazım, özgüvenimi geliştirmem lazım. Bununla ilgili de etraftan bir veri toplamam lazım. Şimdi sözler çok etkili, cümleler çok etkili. Ben hep şunu diyorum, hani düşünce mi dili etkiliyor, dil mi düşünceyi etkiliyor mesela? İkisi de bence. Yani düşündüğümüzü konuşuyoruz ama konuştuğumuzda düşünüyoruz.
Doğru. Doğru.
Mesela şimdi geldiğimizden beri bana deseniz ki, siz mesela bana deseydiniz ki ya Okan Hocam ne kadar yorgun gözüküyorsun, ne kadar işte bitkin gözüküyorsun, ne kadar yüzün solmuş, işte ne kadar enerjik değilsin, ne yapacaksın sen bu programda deseniz ben muhtemelen şu programda şu an kilitleniyor olacak. Yani sizin sözleriniz, diliniz benim düşüncelerimi doğal olarak...
Yani demedik de değil aslında.
<laughs>
Benzer şeyler söyledik şimdi. Ben de kurşun atıyor gibi hissediyorum yani.
Ondan sonra şimdi şunu diyeceğim. Bir deneyini yapmışlar bunun Mehmet Hocam.
Hı hı.
Şimdi kadın çıkmış evden, anlaşmışlar ekipler, iş yeri arkadaşlarıyla, işte kendi arkadaşlarıyla. Demişler ki yani hep olumsuz şeyler, hasta mısın, bir şeyin mi var, iyi gözükmüyorsun de bakalım ne olacak diye.
Hmm.
Kadın gayet normal başladığı bir gün hastanede sonuçlanmış o sosyal deney. Mesela yani gitmek zorunda hissetmiyor artık kaçıncı kez.
Hmm. O enerji birike birike artık kendi de kabul etmiş.
O sözler birike birike kabul etmiş.
Ha, çok ilginç.
Yani burada değersizlik hissinin ben açıkçası etrafımızdan duyduğumuz cümlelerle, başta aile, daha sonra okul, çevre etkisiyle ben geliştiğini düşünüyorum.
Hı hı. Hı hı.
O yüzden burada özellikle aile, özellikle ilk bakım veren kişiyle birlikte çocuğa kullandığımız dil, ona karşı yaklaşımımız, Yani hatalarıyla, doğrularıyla yani var olmak ya. Hani ya varsın sen artık dünyadasın yani bir varlığın var. Burada artık değer, bence en büyük değer bu değil mi zaten? Yani değerli ya da değersiz değil, ben bu dünyada olmam zaten büyük bir şans değil mi benim?
Evet.
Ya başlamışız yani şu an yaşıyoruz bu hayatı.
Başlamışız, yola çıkmışız değil mi? Doğru.
O yüzden bu noktada biraz da kemikleşmiş otomatik düşünceler. Tabii o konuşulanlar, etrafımızda yaşanan olaylar daha sonra bizde bir algı oluşturuyor. Şimdi şöyle de düşünmek lazım bunu. Hani hep böyle bir hani örnek verirler. Şimdi güzellik algısı mesela, değersizlik daha çok bedende de gerçekleşen bir şey. Şimdi bakıyorsun eski 60'lı yıllardaki mesela güzellik yarışmasını kazanan kadınlarla şu andaki kadınların beden durumu ya da görünüşü aynı değil ki. Yani burada değeri değersizliği aslında kişinin kendisinden ziyade toplumsal algılar, televizyonlar, medya, işte etrafta konuşulan dil, bunlar belirliyor.
Değişiyor, bu da değişiyor.
Ve bunlar şimdi kendini değerli görüyordu belki o görüntüsüyle, o şeyle bundan 50 yıl önce. Ama şu an değersiz olduğunu düşünüyor mesela. O yüzden ben başta aileyle şekillenen, daha sonra çevre etkisiyle şekillenen ve bence medyayla da çok bağlantılı insanların değersizlik hissi yaşadığını düşünüyorum. Son zamanlarda artışın da çabuk tüketimle alakalı olduğunu düşünüyorum. Yani şimdi çok hızlı başlıyoruz, çok hızlı devam ediyoruz değişime. Yani şurada düşünüyorum, benim babamın gençliğinde televizyon yokmuş mesela. Konuşuyoruz şimdi. Şimdi televizyonun olmadığı ki babam hayatta hala ve şu an yapay zekadan bahsediyoruz. Yani o kadar hızlı bir değişim, tüketim var ki o kadar hızlı değişen duygular, bu duygu yönetimini sağlayamamakta, bu hızlı değişime adapte olacağım, kaçırmamalıyım. Yani hep bir hareket halindeyiz, hep bir koşturuyoruz. Hayatı kaçırmamak için yeni şeyleri yakalamak. İşte yapay zekanın oyu çıkmış, buyu çıkmış, onu da kaçırmamalıyım, bak bunu da yapıyormuş, bunu da yakalamalıyım. Bu sefer ne oluyor? O duyguları yönetme konusunda da sıkıntı yaşıyoruz. Bunun özü de bence bu değersizlik duygusuna, duyguları yönetemediğimiz için açıkçası daha çok şu an gençlerde mesela daha yaygın olduğunu ben öyle düşünüyorum ya da öyle gözlemliyorum. Şu anki gençlerde daha çok bir kıyas var, daha çok bir yeni olanı yakalama arzusu var, daha hızlı bir tüketim var. Bu yüzden de bu tarz değersizlik duygularına, beğenilmeme duygularına ya da hayatın hızına bence yetişememe duygularına kapılıp bu hislere kapılabiliyorlar diye düşünüyorum.
Çok güzel bir başlangıç, çok güzel bir cevap. Babanızın gençliğinde televizyonu yoktu.
Evet.
Babanızın Serpil Hoca ile bir ortak yönü var.
Nedir?
Serpil Hoca'nın da şu anda televizyonu yok ve genç.
<laughs>
Böyle bir benzerlik var.
İhtiyaç duymuyorum hocam.
Güzel.
İhtiyaç izlenmiyor artık yine.
<laughs> Evet yani.
Ama bir yandan da şunu söylemekte fayda var. Sevgili izleyiciler, şimdi Okan Hoca şunu söylüyor. Sen değersizlikle ilgili bir hissin olabilir fakat bunu öğrendin. Bu sende baştan var olan, kodlanmış, asla kurtulamayacağın ya da senin kişiliğinin, karakterinin baştan belirlenmiş bir özelliği değil. Sana bunu ya ailen öğretti, ya çevren öğretti, ya medyadaki o muhteşem görüntüler üzerinden kendi değersizlik algını geliştirdin ama değilsin. Şu andaki olduğun hal sadece senin düşüncelerin değiştiğinde değerlilik hissine dönebilir diyorsunuz.
Kesinlikle.
Burada bilişsel yapımıza yoğun bir vurgunuz var.
Müdahale yapılmamız lazım.
Çok iyi. Şimdi
Öğrenilmiş. Aynen öyle.